İntifada! Katil İsrail hesap verecek!
Katil İsrail hesap verecek! Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot!
Bu koridorun oluşturulması amacıyla hareket eden kırk dört ülkeden katılımın olduğu Küresel Sumud Filosu'nun Türkiye'nin öncülük ettiği, öncülük ettiği bir konsorsiyum veya B M gibi uluslararası kuruluşların nezaretinde gerektiğinde askeri himayede oluşturularak Gazze'ye ulaşması ve insani amaçla denizden bir insani koridorun oluşması mutlaka sağlanmalıdır.
Kaldıracak. Hayatın en güzel çiçekleri bir sabah Kudüs'te açacak.